Şöyle şuradaki kaya mezarlarının içine gitmeyi istiyorum. Şurayı göstereyim size. Şöyle yavaş yavaş güvenli bir şekilde. Arkadaşlar bakın, burası yekpare bir kaya. Size daha net göstermek istiyorum. Şu an üst tarafa çıktık ve geldiğimiz yeri görmenizi istiyorum. Şöyle yaklaştırayım da biraz. Oradan buraya oyulan miktarı, alan miktarını daha net görmeniz için ve bu sadece burası değil. Bu alanın komplesi baya büyük bir yere sahip burası. Şimdi tek tek göstereceğiz sizlere. Şöyle bir odamız burada. Tabii ki bizim insanlarımız her yere yazı yazmayı seviyor. Şurada 3 kral mezarı var, kaya mezarı var pardon. Ve dediğim gibi kubbeli yapıları görmekteyiz. Yarım çember, yarım daire şeklinde kubbeler ve altta da yükseltili çıkıntılı yerler görmektesiniz ve bakın bir eşik de bulunuyor. Direkt giremiyorsunuz içeriye. Kapıların kenarlarında kapıyı açmaya yarayan aynı zamanda yerler oyulmuş.